Milli Piyango Teşkilatı'nın tertiplediği Çılgın Sayısal Loto adlı oyunda büyük ikramiye aylardır devrediyordu. 247 milyon liralık rekor ikramiye aylar sonra sahibini buldu. Büyük ikramiye Diyarbakır şehrine isabet etti. Talihlinin bozulan işleri yüzünden daha önceden iflas ettiği ve makineye oynattığı kupon ile Türkiye şans oyunları tarihinde bugüne kadar verilen en büyük ikramiyeyi kazandığı öğrenildi. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde yaşayan Fevzi Badıkan, makineye oynattığı 60 liralık sayısal loto kuponu ile 247 milyon liralık ikramiye kazandı. Silvan'ın sayılı zenginlerinden biriyken, işleri ters gidince iflas ettiği öğrenilen Fevzi Badıkan, Türkiye'de şans oyunları tarihinde verilen en büyük para ödülünün sahibi oldu. 247 milyon 659 bin 481 liralık dev ikramiyeyi kazanan Fevzi Badıkan, bankadan çekini aldı. Türkiye'de şans oyunlarında verilen en büyük para ödülünün sahibi olan Fevzi Badıkan adına konuşan yeğeni Şükrü Badıkan ise şunları söyledi. Bu parayla Diyarbakır Silvan'da fabrika kurmayı düşünüyoruz. Bölgenin ihtiyacı olan birkaç şey var. Onun çalışmasını yürütüyoruz. İnşallah Silvan'a iyi bir yatırım yapacağız, ifadelerini kullandı. Talihli Fevzi Badıkan, akrabalarıyla birlikte bugün İstanbul'a gelerek bankadan çekini aldı. Talihli Fevzi Badıkan adına konuşan yeğeni Şükrü Badıkan, Silvan'ın en büyük aşiretlerinden biri olan Badıkan aşireti mensubu olduklarını belirterek şunları söyledi. Fevzi amcam, Silvan'ın sayılı zenginleri arasındaydı. İşleri ters gidince iflas etmek zorunda kaldı. İflas edince de şehir dışına taşındı. Bir süreliğine İzmir'e yerleşti. Daha sonra İzmir'den Ankara'ya taşındı. O süreçten sonra tekrar Silvan'a geldi ve buraya yerleşti. Silvan'a geldikten sonra ara sıra loto oynuyordu. Biz aslında loto oynamasını istemiyorduk. Önce 20 liralık oynadı ve o parayla 60 lira kazandı. Sonra 60 lirası ile bir daha loto oynadı. Üstelik oynarken kendisi de oynamadı, makineye oynattı. Geçen gün eve gidip bilete baktığında büyük ikramiyenin kendisine çıktığını görmüş. Sonra bizi aradı, biz inanamadık. Gerçekten çok büyük bir rakam. Bu kadar büyük bir rakamın çıkacağına inancımız yoktu. Biz de gelip baktık, ardından eşi dostu aradık. Onlar bize neler yapacağımızı söylediler. Süreçle ilgili olarak yaşananlardan çok mutluyuz. Aile büyüklerimizle beraber inşallah bölgemize, Diyarbakır şehrimize, özellikle aşiretimiz için gerekli çalışmalar neyse onu yapmayı planlıyoruz. Biz bu parayı bu şekilde kullanmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili birkaç düşüncemiz var ama rakam çok büyük bir rakam. Biz buna tek başımıza karar verecek durumda değiliz.
Aşiretimizin büyüklerinin uygun göreceği işleri yapmayı planlıyoruz. Silvan'da fabrika kurmayı düşünüyoruz. Bölgenin ihtiyacı olan birkaç şey bulunuyor. Onun çalışmasını yürütüyoruz. İnşallah Silvan'a iyi bir yatırım yapacağız, ifadelerini kullandı.